Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Binance Türkiye'nin yarıyıl tatiline özel olarak üç bin T L değerinde hepsiburada hediye çeki kazanma fırsatı ile ilgili videomuzu istiyorsanız hemen başlayalım. Binance Türkiye'nin Twitter adresinde bir paylaşım var sevgili dostlar. Bu paylaşımı ne yapacağız? Öncelikle gönderiyi beğeneceğiz. Daha sonra retweet edeceğiz. Yorumlarda hepsiburada hediye çekileri ne yapmak istediğinizi kısaca paylaşacağız sevgili dostlar. En yaratıcı ve en iyi elli yanıt jüri tarafından ne yapacak sevgili dostlar? Ödüllendirilecek. Ee, Twitter linkini ne yapıyorum ben? Aşağıda bırakıyorum sevgili dostlar. Hemen Binance hesabınıza girdiğinizde de yine şöyle bir link var. Bu linke de tıklayacaksınız sevgili dostlar. Burada da form var. Formu dolduracaksınız. İstiyorsanız tekrar buradan bir okuyalım. üç bin T L değerinde hepsiburada hediye çeki olsaydı ilk ne alırdın adlı kampanya yirmi yirmi yedi Ocak tarihleri arasında düzenlenen bu etkinlikte yaratıcılığını konuştur ve Binance T R ile harika ödüller kazanma şansını yakala sevgili dostlar. Tam elli tane başarılı katılımcıya üç bin T L değerinde bir hediye çeki kazanacak sevgili dostlar. Yani elli tane kişi kazanacakmış. O yüzden şansımız da gayet yüksek sevgili dostlar. Demek ki, demek ki size paylaştığım Twitter'ı beğeneceğiz, retweet edeceğiz. Yorumlarda hepsiburada hediye çekiyle yapmak, ne yapmak istediğimizi kısaca paylaşacağız. Bu formu da eksik olarak dolduracağız ve katılımı tamamlayacağız sevgili dostlar. Güzel bir etkinlik. Gerekli tüm linkleri aşağıda bırakıyorum. Siz de bu etkinliğe katılarak üç bin T L değerindeki, e, hediye çeki, çekini kazanma şansını yakalayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.